Benim gördüğüm en saçma rekorlardan biri buydu bu arada. Ve 2 Oktober Ekim değil mi? Evet.
Aynen.
2 Ekim'de kırılmış bu rekor.
Geçen gün.
Şu an kayıtta mıyız biz?
İkisini de işte videoyu paylaşmışlar, kayıttayız.
Tamam.
Benim de karşıma o çıktı zaten, bu kararı da ondan sonra
Tamam cevap.
Tamam ben kırdım.
verdim.
<laughs> 2 Ekim'de.
Adamın ismini yapıştırsınlar o zaman, bu kadar çabuk kırılabilen bir şeyse.
Yapalım dedik ya. Nasıl?
İşlenmesin boşuna yani, hani anladın mı?
Ha tabii.
Hani her
Evet.
Hemen.
hafta
2 Ekim'de bu rekoru kim kırdıysa hiç parayı almak için uğraşmasın. Bana direkt IBAN atabilirler. <laughs> Ben kıracağım şimdi.
Şu adam da bu bu arada. Bayağı bu şekilde yapıyor. Bandanasıyla hazırlanıyor diyor.
Bandanam yok.
Bu arada para yok galiba.
Nefesini şey yapıyor
Dur
Tuvalette ona
falan filan.
dur.
baktım az önce.
İzlet bakayım ben de.
Dur
<laughs>
bir saniye mi?
hemen açıyorum videoyu. En hızlı Capri Sun içme. Pipetten başlayıp
Ha bunu videoya koyacağım.
Bu rekoru kıracağız bugün.
bu rekoru kıracağız.
Ha çok güzel.
Ha, süremiz 21.71 saniye.
Tamam.
Sen ne içtin amına koyayım ya?
Hadi hadi. Bir şey içmedim. Oğlum ne biçim konuşuyorum videoda?
<laughs> 21.
Ay ay.
Tamam, 21.71 saniye.
Ay ay.
21.71 saniyede içerim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yapacağım. Videoyu bak çok kısaca göstereceğim size.
Hı.
Zor hiçbir şey yok. Adam çok basit bir şekilde emcüklüyor.
O tam 50 santim mi?
Bu.
Emcikliyor.
Buradan başlıyor.
Evet, ben buraya kadar.
Bu.
21 saniye.
Çok iyi.
Şu an rekor bunda.
Aynı anda yapalım, daha mantıklı.
Gel sen de videoda
Senin
Tamam hadi başlat.
çek.
yapmanın bir anlamı yok tek başına.
Sen öndesin, sayılmaz.
Tamam başka verin, bitti mi?
Açtı, var orada var.
Ha.
Abi 21 saniyede ben Adana dürüm yiyorum ya.
Çok az.
Sen yaptıktan sonra bizim yapmamızın anlamı yok ki. Olur ya da olmaz deriz. Geçeriz.
Bunlar çok mu acaba minnoş adamlar böyle?
Vallahi bilmiyorum, gel.
Ben oturmayacağım, burası iyi bana.
Okey. You know. Hazır mısınız?
Hazırız.
21.71'in altında yapmaya çalışacağız ve bir çay kaşığının yarısı kadar içinde kalması lazım.
Okey. Tamam.
Tamam.
Evet.
Nasıl ölçeceğimizi bilmiyorum ama bakacağız, tamam mı?
Kim durduracak? Tamam. Okey.
3, 2, 1, başla.
2, 1. <laughs>
İmkansız.
Bir dakika dur. Allah kahretsin.
Ya bilmiyorum.
Sen çok döktün.
Ben de çok çay kaşığı.
Ama
Ne bu sayılmaz ya.
Ben hiç dökmedim.
sen 28'desin ama zaten geçti o iş.
Hayır, 27 idi.
Ben 20'de koydum.
27 idi.
Ha.
27 idi.
Ben bir tane daha içerim.
Ama
Bu ne?
Ben
biz döktük ya.
Bu ne?
de içerim de benim içimde çok kaldı daha.
Ben çok eğlenceli.
Ben tam 27'de bitirdim.
Bak.
Ya bu ne?
Basmamın sebebi bitmiş olması.
Bu ne?
Bir dakika.
İçinde var mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben kazandım.
Seninkinin içinde var.
27 idi.
Sen ne yaptın?
Seninkinin içinde var.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yarısını yere dökmüş bu.
Orada kapri benim bir çay kaşığı yok burada bu arada. İçinde hiç yok.
Ya bırak ya.
Yağ
Az bir tane
Hayır.
bıçakla.
daha şimdi.
Hayır.
Yaracağım şimdi bir dakika.
Ben olayı yanlış anladım. Dökmememiz gerekiyor değil mi aslında?
<laughs> Yok.
Aha. Ver bir tane daha deneyeyim.
Ben kazandım.
Hayır, dökmen gerekiyor.
Ben kazandım.
Hayır hayır ciddi ama yani doğru.
Sen neyi kazandın ya?
Kazandım.
Ama
Ben 23'te hala içiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben son fırtımı yuttuğumda 27 saniyeydi.
27 saniyesi kızım. Ama 21 saniye rekor.
Pardon.
Ben 20'yi o yüzden.
Anlatamıyorum ya.
Ben 20'yi o yüzden koydum yere.
Rekor 20 saniye, 21 saniye.
okey.
Pardon. Ben 20...
Ben de ona baktım yani. Sonrasına gitmeseydi. Bir dakika dur bu senin. Benimkinin içinde daha var. Ben hissediyorum. Ben yapamadım.
Seninki zaten hiç içmediğin gibi yarısını da dökmüşsün.
Rekor bende.
Kimin o?
Benimki.
Videoda yoktu ki.
Aa hiç yok.
Aa,
Aa.
Bir tatlı kaşığı iç. Daha içinde kalan.
vallahi. Bir de yerde de vardı.
Böyle oluyor.
İnşallah.
Geç bunları geç.
Ağırmadı. Bir yaktı bak.
O ondan.
Marshmallow'la birlikte bu çok fena olur.
Okey miyiz? O zaman senden rica etsem.
Ay açtım, özür dilerim. Geri top takayım.
Bir tane daha var galiba.
<laughs> Ben geri zekalıyım.
Var şu an.
Son bir tane kalmış.
Al.
Ha tamam.
Tamam. <laughs>
Var hala.
Pardon.
Videoyu bir kere daha izleyebilir miyiz? Nasıl yaptığını bakacağım.
İyi ki bir sürü almış.
Bir şey yapmıyor. Adam içiyor.
Hayır hayır ama tam
Sıkmayacaksın işte.
Böyle çok sıkmayacak.
hiçbir şey yapmayacağım.
Alttan böyle eme eme.
Alttan.
O ara şunu fark ettim.
İşte bak.
İzledikten sonra, şey yaptıktan sonra dolu dolu çekmek
Ne?
Bir şey fark etmiş, bizi izletmiyor.
yerine böyle kısa kısa çekmek lazım gibi hissettim ben.
Tamam.
Oy.
Ben öyle yaptım.
İyi işte ben de öyle işte.
Ben o taktiği
Hadi.
Peki sen tutabilir misin süreyi?
uyguladım ve 27 saniyede bitirdim.
Tabii.
Ben çünkü bir de bir 3 salise falan başlata bastım ya.
Ne yapıyor?
Oradan kaybım var.
Bu eğlendi.
Nasıl açılacak?
Bunu nasıl açılır?
Deneme yapıyorum, Allah Allah, kazanmak istiyorum belki.
Memory full diyor.
Ay videoda.
Bu hala yapıyor.
Sıfır lan.
Yok başka.
Aa bu sefer vallahi unuttum.
Eğlen güle güle kardeşim.
Ay.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Zaten
Al denedim. Bir de inatla böyle. Ötekisini bitirmedi daha, bak bunu açıyor.
Vallahi kızmanız da
Oturabilirsin videoda. Kalkmana gerek yok.
Kapısını
atlayacaktım bak, videoya şey yapacaktım, aşağı doğru atlayacaktım vallahi.
Yapma öyle şeyler.
Tamam.
tamam, açıyormuş gibi yap. Nasıl yenileceksin zaten. Bir sürü yedin.
Evet
Aynen, sen her türlü
Sen
evet aynen.
bitiremeyeceksin zaten.
Ben açamıyorum da bu arada, durun.
içemezsin.
Hazır mıyız?
<laughs> Bir dakika.
Tamam dur.
Geri takayım bari de.
Kaç saniye? Ben az önce 27 sandım. Ona göre ayarladım yoksa.
21 saniye 71 salise.
Deyince söyle saniyeyi, tamam mı? Ağzım dolu çünkü.
Ama kapat neyse hadi şey yapmayacağım.
Abi ben şöyle yaparsam bana söyle, tamam mı? Orada ıh mı hani yutmayı engel olabilir.
Hazırsanız sayacağım.
Başlıyorum.
Evet, sen say.
Herkes hazır mı?
Kronometreyi şuraya bir yere koy.
Hazır mı?
Evet.
Şimdi centilmen bekliyorum hepsini için.
1.
Hayır, ben sayıyorum.
<laughs> Tamam, pardon.
Okey.
3, 2, 1, başla.
<laughs> O neydi?
Kaç? Kaçtı?
Bir şey söyleyeyim mi? Sen kırmış olabilirsin.
Ne?
Harbi mi diyor?
Nasıl en son yaptık ya?
Vallahi billahi bilmiyorum tam.
Ama içine bakmak lazım.
Ne?
Benim ne zaman bitti?
20.05'ten 23-24 sene.
Var.
23 okey.
Senin daha sonra.
Senin daha geç, 21'i geçti.
Hop.
Zormuş bu arada.
Ya ama içinde var galiba ya.
Pipet takmakla çok vakit kaybettim.
Çekmedi bir de benimki, biliyor musun?
Oh.
Bir şey var.
Gelmedi var ya. Gelse çekermiş.
Uf, benimkinde de var. Aa, getir bakayım.
Ulan ben bunu...
Nasıl yapacağız? Ha, keseceksin. Al.
Ha, gel bakıyorum.
Ben de yenmiş olabilirim. 23'tü benimki de.
Kızım neyi yeniyorsun? Rekoru kıramıyorum. Her türlü.
23'te 20.
Rekor 21 21.71.
Ben kaç yaparsam rekoru o <laughs> Ben kaç yaparsam rekoru o sanıyorum.
Hayır beni de yenemiyorsun şu an. Oo, senin bayağı var.
<laughs>
Yani 26 tane.
Rekor.
Ben yerim ya.
Arkadaşlar. Marshmallow'da 25.
26 yerim.
Ağzıma sokarım.
Bir dakika, tabak koyun önünüze.
Yutamam.
Yutacaksın.
Öyle bir şey yok.
Videosu var mı? Var.
Bir 25'er tane alın önünüze. Bir görelim ne kadarmış.
Ağzıma sokarım.
Bunun videosu yok. Bulamadım.
Yok mu? O zaman yutamıyorum.
Yutamayız. Kaç tane var bunun içinde?
Yazmıyor.
1, 2, 3.
Nasıl açılıyor bu yanda?
Bunlar marshmallow küçük ki bunlar yutulur. 5, 6, evet.
Küçükmüş.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 21, 22, 23, 24, 25
Nasıl sayayım? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
25.
var bunda.
Bunda da tam 25'er tane var demek.
onu yiyeceğim.
Kaç olması lazım?
Okey, o zaman saymıyorum. Aa, şunu.
25 egale eder. 26 rekor.
Okey.
Bir dakikada.
Bunları, şunu ne kadar sürede?
Bir dakika mı? Ben bunu net yani. Su serbest mi?
Şunu bir dakikada ağzıma sokarım.
Bir dakikada.
Okey.
Ama yutmam. Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Ben
Oyunlarda bile bu şöyle yalnız. Ağzına sokuyor, yutmak için sınırsız süre veriyor.
Bakıyorum şimdi.
Hamburger yarışmalarında da öyle.
kedi.
Evet.
Bir hamburger diye kalıyorlar.
Ağzına sokma yeterli.
Aynen.
Yutabilirsen geçmişsindir.
Bakıyorum hemen.
Sokar mıyım bunu bir dakikada ağzına? Sokarım be.
Leş gibiymiş.
The most marshmallow eaten one minute in achieved by Malta 2013'te yapılmış.
Hadi okey.
Malı deniyor.
Su falan içebiliyoruz mu yanında? Yok.
Yutmasıyla bir dakika değil.
İstiyorsan iç kardeşim, sıkıntı yok.
Bir dakika içinde ağzıma sokarım.
Tamam.
Sonra bekleyin yutmam işte.
Okey.
Tamam, okey.
Eve gidene kadar da yutarım.
Süre tutarsan.
<laughs>
Seviniriz. Hiçbirinin şarjı yok çünkü şu an yine çok hazırlıklıyız videolara.
Evet.
Hazır mıyız?
Ama ben orada bir salise kaybedebilirim.
Aynen.
Tamam, ben basarım, sıkıntı yok.
Tamam. <laughs>
Çok iddialı bir
Aynen.
3
Dur bekle, gülmem geldi. Evet.
3 1 dakika.
Kaç saniyem var? Bir dakikam var.
60 saniye.
Ama dur, dur, gülmem geçsin. Gülmem geçsin, kıracağım ben bu rekoru.
Tamam.
Ekranın, evet, hazırım.
Hazırım, kesin tüküreceğim ben.
2 1 başla.
Ay, bu mantık.
Oha.
İmkansız.
Divan altına karyola sıkıştığını görüyorsun.
Arkadaşlar hazır olun, ben kırdım.
Ya. Ah, çok mantıksız. Aa.
Hile var.
Nom nom nom. Bir dakika. 26 saniye sığdırırdınız ya bence. Bunu yapmaya çalıştıysanız. Oha. 1 dakika. Hadi. <laughs> Afiyet olsun. Su içer misiniz? Bence poşet falan da yok. Evet.
Nasıl poşet mi?
Ay.
Oo, iğrenç şey.
Ya benim midem bulandı. Iy.
İğrenç.
<laughs> Ne oldu?
Mustafa Ah.
Ver ver. Ne?
Estağfurullah.
Nasıl yemişler lan bunu? <laughs>
Oha.
Hayatımda yediğim en iğrenç şey olabilir.
Marshmallow bu kadar da zor muydu lan yenmek?
Ağzıma halini gördünüz mü?
Bu arada ben hepsini ağzıma tıktım. Bir dakikanın altında.
Tıktın. Yiyebilir miydin?
Daha sistematik ilerleseydim yenmiş.
Dene bir daha.
Şundan arada bir yudum daha alsaydım ben yerdim.
Yine profil fotoğrafı.
<laughs> Bakayım.
Alacağım bir şey oldu değil mi?
<laughs>
Ah. Ama bir şey söyleyeceğim, çok kötü oldum ben ya.
Marshmallow.
Çok kötü.
Çok şeker.
<laughs> O ne? O ne? Ben gerçekten şu an Instagram sayfalarında o halle mi dolaşacağım?
Oğlum ben hiç beklediğim bir şey değil mi sen marshmallow?
Çok şeker.
Evet.
Bunun videosu var mı? Bu imkansız lan.
Yok.
Dişlerim çok kötü.
Baya hiç iyi değilim ya. Kusacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama şu en ucuz dandik şey yani. Niye yiyeceğiz onu yani?
Bundan içim yeter.
Beni normalde uzatsan sağ ol. Teşekkürler derim.
Bir de sen onu su yaparak macunlaştırdın bayağı.
Kesinlikle kusacaksın, ben sana söyleyeyim.
Kus kus.
Derin nefes al.
Leş gibi yapay bir şey o.
Kus kus.
Peki bir şey diyeceğim.
Rating.
Yok istemem.
Okey.
İzlenir kus.
Kus aynen. Direkt kussan
Şuraya kus.
İzlenirse
şu lap diye.
<laughs>
Vallahi kussana.
bir şey diyeceğim.
Beyaz.
Acaba ağzına tıkma olabilir mi? Yaptım ya.
Ağzına tıkma olabilir.
Şimdi hani dünya rekorunu kırdım mı ben yani?
Olabilir. Paranı iste.
Eğer yok diyorsanız bir tur daha ben şey
Paramı istiyorum.
Bir tur daha deneyebilirsin.
düşünüyorum. Acaba bir tur daha denesem mi?
Sadece sokmayı. Aynen.
Benim akıllanmama seviyesi.
Ha?
Kusacağım.